Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. İlahi, hamdini sözüme sertac ettim. Zikrini kalbime mirac ettim. Kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum, var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bir karar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevemem. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdiklerini. Yar et bize erdirdiklerini. Sevdin de Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilat-ı risaleti giydirdin. Makam-ı İbrahim'den makam-ı Mahmud'a erdirdin. Server-i Esfiya kıldın. Hatem-i Enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Her türlü salatu selam, tehiyyatü ikram ona, onun âl-ı ashab-ı etbaına ya Rab. Muhterem müminler, kıymetli izleyenler, hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Kıymetli kardeşlerim, dünya hayatı bir imtihan yeri. Rabbimiz bizleri bu dünya hayatında bir imtihan devresi geçirmek üzere göndermiştir. Zariyat suresi 56. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillah وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. İbn Abbas radıyallahu anh bu ayet-i kerimedeki kulluk ifadesini liya'rifun, beni tanısınlar diye yarattım şeklinde tefsir ediyor, açıklıyor. Yine Cenab-ı Hak Mülk suresi 2. ayeti kerimede buyuruyor ki Bismillah اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginizin daha güzel işler yapacağını denemek, sınamak için hayatı ve ölümü yaratan Allah'tır buyuruyor. Cenab-ı Hak bu dünya hayatında güzel işler yapabilmeyi, rızasına uygun işler yapabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Şair diyor ki, dünyada dost istersen Hazreti Allah yeter. Mürşid-i kamil istersen Hazreti Kur'an yeter. Delil istersen Hazreti Muhammed yeter. Meşgul olmak istersen ibadet yeter. İbret almak istersen ölüm yeter. Zengin olmak istersen kanaat yeter. Bunlar da yetmez dersen nar cehennem yeter.
Mal ve mülke mağrur olma deme var mı ben gibi. Bir muhalif rüzgar eser savurur harman gibi. Dünya malı eldeyken düşmanların dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur diyor ve bizleri bu imtihan dünyasında efendim uyarıyor. Dikkatli olmaya bizleri çağırıyor. Şair, kıymetli müminler, değerli Müslümanlar. Peki imtihan nedir? İmtihan denemek, tecrübe etmek, sınamak anlamlarına gelen imtihan, İslami bir terim olarak Cenab-ı Hakk'ın insanları dünya hayatında hayır ve şerle deneyerek, sınayarak sabır ve teslimiyet gösterenleri ahirette mükafatlandırması, isyan edenleri ise cezalandırması demektir. İmtihan değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, sevgili izleyenler. Değerli müminler, insanı diğer varlıklardan ayıran en önemli unsur akıldır. Allah-u Teala'nın vermiş olduğu akıl nimetidir, iradedir ve sorumluluk bilincine sahip olmasıdır. Seçkin bir varlık olarak yaratılan insan peygamberler ve kitaplarla da uyarılmıştır. Efendim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de sayıları 25 olarak geçen, 3 tanesi peygamber mi değil mi ihtilaflı olmakla birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da 124 bin peygamberin gönderildiğini ifade etmekte. İnsanoğlu Allah-u Teala akıl vermiş, irade vermiş. Efendim bununla birlikte bununla yetinmemiş, peygamberler göndermiş, peygamberlerle kitaplar göndermiş ve وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا, biz hiçbir uyarıcı göndermediğimiz topluma azap edecek değiliz. Yani uyarıcı göndermedikçe bir topluma, topluluğa azap edecek değiliz. Mutlaka her topluma, her millet Allah-u Teala bir uyarıcı, bir peygamber göndermiştir ki kıyamet gününde Allah-u Teala'ya karşı haberimiz yoktu. Ya Rabbi dünyanın imtihan dünyası olduğundan haberimiz yoktu demesinler diye. Kıymetli izleyenler, İsra suresi 15. ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillah. Men ihteda fe innema yehtedi li nefsih. Kim hidayet yolunu seçerse, Allah'ın doğru yolunu seçerse kendi nefsi için, kendisi için seçmiş olur. Ve men zalle, kim de sapıtırsa, doğruluktan saparsa fe innema yadillu aleyha, o da kendi aleyhine, kendi zararına sapmış olur buyuruyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Ve la teziru vaziratun vizra uhra, hiçbir günahkar diğer bir günahkarın efendim sorumluluğunu, yükünü üstlenmez buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve mâ kunnâ muazzibîne hattâ neb'ase rasûlâ, biz bir peygamber göndermedikçe kimseye azap edecek değiliz buyuruyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Sevgili kardeşlerim, İnsan boş yere yaratılmamıştır. Cenab-ı Hak bizleri boş yere yaratmamıştır. Bir yaratılış gayemiz var. Bunu biraz önce Zariyat suresi 56. ayeti kerime ile ifade ettik. Aynı şekilde Yüce Rabbimiz kıymetli kardeşlerim Mü'minun suresi 115. ayeti kerimede buyuruyor ki Bismillah, efe hasibtum, siz zannediyor musunuz, sanıyor musunuz? Ennema halaknakum abese, sizi boş yere yarattığımızı ve ennekum ileyna la turcaun, bize döndürülmeyeceğinizi mi zannediyordunuz, sanıyorsunuz diye Rabbimiz bizi boş yere yaratmadığını ve sonunda bu ömrün sonunda mutlaka Rabbimize döndürüleceğimizi ve bu dünyada yapmış olduğumuz şeylerden dolayı hesaba çekileceğimizi haber veriyor. Onun için şair diyor ki Üstad Necip Fazıl Kısakürek, kapı, kapı bu yolun, hayat yolunun son kapısı ölümse her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse diyor. Cenab-ı Hak Rabbimizin rızasına uygun bir hayat yaşamayı ve ölümü gülerek karşılayacak bir efendim hayat sürmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eylesin değerli kardeşlerim. Kıymetli müminler, kıymetli izleyenler, insan böyle bir imtihana muhatap olabilmesi için gerekli olan sorumluluk ve emanet bilincine sahiptir. Rabbimiz Ahzab suresi 72. ayeti kerimede buyuruyor ki Bismillah, İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel ardı. Biz diyor emaneti göklere, yeryüzüne, vel cibel dağlara yükledik. Fe ebeyne, onlar bu emaneti yüklenmekten kaçındılar. Efendim ve fe ebeyne en yahmilneha ve eşfakne minha, onun sorumluluğundan korktular ve hamelehel insan, o emaneti insan yüklendi buyuruyor. İnsan yüklendi. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. Şüphesiz ki diyor insan çok zalimdir, çok cahildir buyuruyor Cenab-ı Hak. Ne zaman yüklendik bu imtihanı, efendim bu emaneti kıymetli müminler? Rabbimiz Elest bezminde, ruhlar aleminde hep her birimizin, bütün bir insanlığın Hazreti Adem'den kıyamet kopuncaya kadar dünyaya gelecek, yaşayacak olan bütün insanların efendim ruhlarına, ruhlar aleminde bu soruyu sormuş. Elestü bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Galu, bizler de demişiz ki bele, bilakis ya Rabbi, evet sen bizim Rabbimizsin deyip bu emaneti taşıyacağımız konusunda Rabbimize söz vermişiz. İşte dünya hayatı bu verdiğimiz sözün imtihan edilme, denenme, sınanma yeridir. Acaba verdiğimiz sözde duracak mıyız, durmayacak mıyız, tutacak mıyız, tutmayacak mıyız? İnsan çok zalimdir, çok nankördür derken elbette bu emanete sahip çıkmayan insanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kıymetli kardeşlerim veda hutbesinde buyuruyor ki İnni teraktu fikum emrayni len tadillu ma temessektum bihime. Size iki şeye emanet bırakıyorum ki onlara sımsıkıya sarılırsanız asla yolunuzu şaşırmazsınız, sapıtmazsınız. Bunlardan birincisi Kitabullahi, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. İkincisi de ve sünneti Rasulihi, peygamberinin sünneti, yani yaşam şeklidir. Onun örnek hayatıdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. İşte bu emanetlere sahip çıkmayan, bu emanetlere uygun bir hayat sürmeyen kişiler için Cenab-ı Hak onlar çok zalimdirler, çok cahildirler buyuruyor. Rabbim bizleri böyle kullarından eylemesin kıymetli müminler. İnsana yüklenen emanet işlenmesinde sevap, terkinde ceza olan efendim ibadet ve davranışlarla akıl ve düşünce kabiliyetidir diye İslam alimleri de bunu açıklamış, haber vermişler. Kıymetli kardeşlerim, İmam Fahrettin Errazi Hazretleri efendim bir şahsın sözünü naklederek diyor ki, pazarda diyor tablanın üzerinde, tablanın bu pazar arabaları vardır ya, tablanın üzerinde yazın sıcağında buz satan diyor birisinin sözünü işittim ve dedim ki diyor bu Asır suresinin tefsiridir dedim. O yazın sıcağında buz satan kişi şöyle bağırıyor idi. Sermayesi erimekte olan bu şahsa merhamet edin. Sermayesi erimekte olan bu şahsa merhamet edin. O adamın sermayesi nedir? Buz. Yazın sıcağında güneşi gördükçe eriyor. Adamın sermayesi eriyor. Eskiden bugünkü gibi buzdolapları, derin dondurucular, elektrik ve benzeri olmadığı için efendim demek ki bu da bir sektör haline gelmiş. İnsanlar buz ihtiyacını birileri karşılıyor. Bu adam da yazın sıcağında buz satıyor. Sermayesi eriyor ve diyor ki sermayesi erimekte olan bu şahsa merhamet edin. İnsanın da sermayesi nedir kıymetli kardeşlerim? İnsanın da sermayesi ömürdür, ömrüdür, ömrümüzdür. Ömür sermayesi de hızla akıp gitmekte. Efendim 2020'ye girerken hatırlayın, işte bu hayırlı bir yıl olsun, güzel bir yıl olsun, nice dualarla, temennilerle belki girdik, girmiştik. Ama yılın neredeyse tamamını efendim küresel bir salgınla, Covid-19'la geçirdik. Hastalarımız oldu, ölümlerimiz oldu. Cenab-ı Hak bütün ölen kardeşlerimize koronavirüsten gani gani rahmet eylesin. Hasta olanlara şifalar ihsan eylesin. Efendim Cenab-ı Hak bizleri, sizleri de bu ve benzeri hastalıklardan muhafaza eylesin. İmtihan için bizlere vermiş olduğu hastalıklara, dertlere, kederlere de sabredebilmeyi efendim ve şükredebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah Teala. 2020 böyle geldi geçti. 2021'e girdik. Efendim 2021'in Ocak ayını bitirdik. Şubat ayına geldik. Ömür sermayemiz bakın su gibi akıp geçiyor. Onun için Efendim, Kur'an-ı Kerim'de bir soru vardır. Bizlere sorulan bir soru. Rabbimiz bize soruyor. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ؟ Nereye bu gidiş? Nereye bu gidiş? Bu soruyu kendimize sormamız gerekir. Efendim, bugün Allah için ne yaptın? Bugün Allah için ne yaptın sorusunu efendim her günün sonunda kendimize sormamız. Hasibu kablen tuhasibu. Efendim, hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Bu imtihan dünyasında kendimizi hesaba çekmemiz gerekir. Kıymetli kardeşlerim, Adem oğlunda, insanoğlunda bir hastalık vardır. Erteleme hastalığı. Erteleme hastalığı. Hayırlı bir iş için bugün dursun, yarın yaparım der, durur. Halbuki efendim bugünün dünün yarınıdır. Muhammed bin Parisa Hazretleri diyor ki gafil insanlar diyor, gafil halk hayırlı bir iş için bugün dursun, yarın yaparım der durur. Bugün dursun, yarın yaparım der durur. Halbuki diyor bilmez ki bugün de dünün yarınıdır. Bugün ne yapmış ki yarın ne yapacak der ve bizleri efendim günlerimizi değerlendirme konusunda dikkatli olmaya çağırır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki bu hususta men isteve yevmehu fehuve mağbunun. İki günü birbirine eşit olan ziyandadır, zarardadır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İki günü birbirine eşit olan ziyandadır buyuruyor. İşte yine Cenab-ı Hak konumuzla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun suresinin 112 ve 115. ayeti kerimelerinde buyuruyor ki Bismillah. Kâle Allah-u Teala kıyamet günü soracak. Kem lebithtum fil ardı. Yeryüzünde ne kadar kaldınız? Yeryüzünde ne kadar kaldınız diye soracak. Kalu, onlar da diyecekler ki lebithna yevmen ev ba'de yevmin. Ya Rabbi, yeryüzünde bir gün ya da yarım gün kadar kaldık. Fes'el adin, sayanlara sor diyecekler. Bir gün ya da daha da az, bir günün yarısı kadar dünyada yaşadık diyecekler. Kale, Allah Teala buyuracak ki onlara in lebithtum illa kalila, yeryüzünde çok az kaldınız, çok az yaşadınız. Lev ennekum kuntum ta'lemun, keşke bunu dünyada iken, hayattayken bilmiş olsaydınız ve hayatınızı böyle değerlendirseydiniz diye onları ikaz edecek buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun suresi 112, 113 ve 114. ayeti kerimelerde kıymetli kardeşlerim. Onun için ömrümüzü de güzel değerlendirelim. Bu imtihan dünyasını, vaktimizi, saatlerimizi, günlerimizi, haftalarımızı, aylarımızı, yıllarımızı boşa harcamayalım ve her bir gün için efendim Allah için, dinimiz için, ailemiz için, vatanımız için, milletimiz için, devletimiz için ne yaptık diye kendimize bir soralım değerli kardeşlerim. Bakın, merhum Osman Yüksel Serdengeçti üstadımızın bir şiiri var. Diyor ki yapamadım, edemedim, falan yere gidemedim, dedi dedim, dedi dedim diye geçer günlerimiz.
Yazacaktım, çizecektim, her tarafı gezecektim, düşmanımı ezecektim diye geçer günlerimiz diyor. Günlerimiz işte bu şekilde geçecek, geçiyor. Herkesin işi yarım ve çoğu ölenin gözü arkada kalıyor. Efendim daha çok işim vardı, şunları yapacaktım, bunları yapacaktım şeklinde. Yine burada değerli kardeşlerim, zamanın geçmesi adeta efendim yüreğini yaralayan, fırsatları kaçırdığından yakınan Necip Fazıl Kısakürek Üstadımızın Saat Kaç isimli bir şiiri var. Onu da hatırlatmak isterim. Üstadımız diyor ki, bir yürek, bir yürek kutuda tık tık, korkarım saat kaç oldu diye bakamam. Son vapur kalkarken atlayamadık, kapılar kapandı, vadeler tamam. Cenab-ı Hak bizlere de vadeler tamam olmadan, son vapur kalkmadan efendim Rabbimizin rızasına göre bir hayat yaşamayı, efendim bugün yapmamız gereken işleri yarına ertelememeyi efendim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Peki neye öncelik tanıyalım? Neye öncelik tanıyalım? Önceliği neye verelim? Önemli iş hangisidir? Önemli iş hangisidir? Hangi işimiz daha öncelikli olmalıdır? Tarlayı ekmek mi? Efendim dükkanı açmak mı? İş yerine veya daireye gitmek mi? Yoksa bir kulluk görevi, bir ibadet söz konusu ise onu yapmak mı? Değerli kardeşlerim, ölçü şu, ölçü ehemmi mühimme tercih etmek. Yani hepsi önemli bunların. Mühimdir bunların hepsi ama ehem olan, yani en önemlisi, önem sıralaması yapıp da ehemmi mühimme tercih etmeli kıymetli kardeşlerim. Hazreti Ömer Efendimizin bir sözü var. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki, aynı anda birisi Allah'a, birisi de dünyaya ait iki işin olursa, aynı anda birisi dünyaya, birisi ahirete ait iki işin olursa, sen diyor nasibini ahirete yönelik olanda ara. Çünkü dünya fani, ahiret ise bakidir, sonsuzdur buyuruyor Hazreti Ömer Efendimiz kıymetli kardeşlerim, değerli Müslümanlar. Değerli kardeşlerim, imtihan bilincine nasıl sahip olacağız? Bu şuura sahip olmak için ne yapmalı? Kur'an, inne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye ekvam. Şüphesiz ki bu Kur'an diyor Rabbimiz, efendim kavimleri, milletleri doğru yola eriştirir, hidayete eriştirir. Bütün ölçüler Kur'an'da var. Kur'an'a bakmamız gerekir. Bunun için de bakınız Cenab-ı Hak bizlere Haşr suresinin 18. ayeti kerimesinde bize hesap günü bilincini hatırlatıyor. Hesap günü şuurunu bizlere hatırlatıyor. Diyor ki, buyuruyor ki Bismillah, Ya eyyühellezine amenuttekullâhe, ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının. Vel tenzur nefsun ma kaddemet likadin. Herkes yarın için, mahşer günü için, hesap günü için ne hazırladığına bir baksın. Vettekullah, Allah'a karşı gelmekten sakının. İnnallâhe semiyun bimâ te'amelûn. Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır buyuruyor Cenab-ı Hak değerli kardeşlerim. Yine bir başka ayeti kerimede Yüce Rabbimiz bizlere hesap günü bilincini, imtihan sorumluluğunu, bu dünyanın imtihan yerini olduğunu hatırlatmak üzere buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu ittakullâhe hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun. Ona yaraşır şekilde sakının Allah'tan, ancak Müslümanlar olarak can verin. Ancak Müslümanlar olarak can verin. Yüce Rabbim bizleri Müslümanca yaşayıp Müslümanca can verebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin kıymetli kardeşlerim. Mehmet Akif Ersoy üstadımız, İstiklal şairimiz diyor ki: Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile. Alem aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir diyor. İnşallah bizler bu ümmeti Muhammed gökyüzünde olduğu ifade edilen Mehmet Akif Ersoy tarafından İslam'ı yeryüzüne indirecek, hayatlarımıza, ailelerimize, efendim evlerimize, iş yerlerimize tatbik edecek olan gerçek Müslümanlığın neydi, ne idüğünü ve nasılını gösterecek müminler, Müslümanlar sizlersiniz, bizleriz inşallah Teala. Behlül Dana Hazretlerinin kıymetli kardeşlerim para kesesini çalarlar. Behlül Dana Hazretleri bunun üzerine kalkar, kabristanın, mezarlığın kapısına gider, orada oturur. İnsanlar merak ederler, giderler sorarlar, derler ki ey Behlül, senin para kesen çalındı, gidip de efendim zaptiyeye şikayet edeceğine gelmiş burada oturuyorsun deyince Behlül Dana Hazretleri ibretlik bir cevap verir. Der ki benim para kesemi çalan eninde sonunda buraya gelecek değil mi? Ben ondan hakkımı alırım der Behlül Dana Hazretleri ve böylece dikkatlerimizi nereye çekiyor? Dikkatlerimizi öbür tarafa çekiyor. Ahiret hayatına çekiyor. Şaşmaz, yanılmaz, hata etmez hesap gününe çekiyor. O halde kardeşlerim bizlerin de, bizim de gözlerimiz ileriye dönük olmalı. Hesabımız ukbaya yönelik olmalı. Bugünün ucuzuna kanıp da yarının pahalısını, yani cenneti kaçırmamalı. Geçici zevklere kapılıp büyük mükafatı kaybetmemeliyiz. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölümden önce hayatınızın kıymetini bilin. İhtiyarlıktan önce gençliğinizin kıymetini bilin. Meşguliyetten önce boş vaktinizin kıymetini bilin diye değerli kardeşlerim bizleri uyarmakta, bizleri ikaz etmektedir. Onun için Yüce Rabbim bizlere, cümlemize rızasına uygun bir hayat yaşayıp da, rızasına uygun bir hayat yaşayıp huzuruna çıkabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Ben bir hadisi şerif ile sohbetimi bitirmek, bir ayeti kerime ve bir hadis-i şerifle sohbetimi bitirmek istiyorum.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki aceben li emril mu'mini. Müminin diyor durumu gıpta ve hayranlığa değer. Müminin durumu gıpta ve hayranlığa değer buyuruyor. Efendim inne emrahu kulluhu hayrun. Çünkü her hali kendisi için bir hayır sebebidir. Müminin her hali kendisi için bir hayır sebebidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu durum sadece ve leyse zâke li ahadin illa lil mu'mini. Bu ancak mümin için geçerlidir bu hal buyuruyor. İn esabethu serra'u, başına bir kötülük gelse, efendim başına onun bir güzellik gelse, sevinecek olsa şekera, şükreder. Fekâne hayren lehu, bu onun için hayır olur buyuruyor. Ve in esabethu darra'u, onun başına bir zarar gelse, bir musibet gelse, bir hastalık gelse sabera, sabreder. Fekâne hayren lehu, bu yine onun için hayır olur buyuruyor. Dolayısıyla bu imtihan dünyasında başımıza gelen iyiliklere de, başımıza gelecek olan kötülüklere de sabrettiğimizde, şükrettiğimizde bu bizim için hayır oluyor. Hayırlara vesile oluyor. Amel defterimize hayır olarak yazılıyor kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak vermiş olduğu imtihan dolayısıyla sıkıntılara, dertlere, kederlere, hastalıklara, efendim maddi manevi, ekonomik ve benzeri tüm sıkıntılara efendim sabredebilmeyi, şükredebilmeyi ve ebedi mükafata nail olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Necim suresi 39. ayeti kerime ile sohbetimi bitiriyorum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için ancak bu dünya hayatında çalışmasının karşılığı vardır. Ve enne sa'yehu sevfe yura. Onun çalışmasının karşılığı da ileride hem bu dünyada hem de ahirette mutlaka görülecektir. Thumma yuczahul cezaul evfa. Ve şüphesiz en son varış da Rabbinizedir. Ve inne ila rabbikel munteha. Sonra varış Rabbinizedir buyuruyor Cenab-ı Hak. Mevla bizleri kıymetli kardeşlerim hesap günü bilinciyle yaşayan, ertelemeyen, bugünün efendim dünün yarını olduğunu unutmayan istikamet sahibi kullarından olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin diyerek sözlerime, sohbetime son veriyorum. Sabırla, sükunetle dinlediğiniz için Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.